Yılmaz Başkan, kanyonda hangi malzemeleri kullanıyoruz? Bize sıralayabilir misiniz?
Kanyonlarda e, öncelikle üç milim, iki buçuk milim bir neoprenimiz olması gerekiyor. Üzerinde gördüğünüz üç milim bir neopren. E, bu neopren dalış neoprenleri. E, bütün gün suda olduğumuz için bizim vücudumuzun ısısını korumaya yarayan bir önemli bir e, kanyon malzemesi. Yine emniyet kolonu kullanıyoruz. Üzerinde gördüğünüz e, H M S'ler, A T C'ler, iniş yönetmenleri, yine emniyet almak veya başka amaçlı kullandığımız ekspresler var. Bunları kullanıyoruz. Ee, yine dizlik kullanıyoruz. Önemli çünkü dizlik, dizimizi sık sık kayalara koyup destek alabiliyoruz. Ee, futbolcuların kullandığı tekmelikler var. Ben bunu ilk defa kullanıyorum. Oldukça yararlı bir alet. Çünkü genelde kaval kemiğini vuruyorsunuz kayaya. Suda, suyun altında görmediğiniz taşlara. Ben bunun kullanılmasını tavsiye ediyorum. Bu da oldukça faydalı bir alet. Çorap olarak yine neopren çorap tercih ediyoruz. Yine ayağımızın sıcak kalmasını sağlıyor. Ee, kanyon ayakkabısı olarak da altı kaymayan, mümkün olduğu kadar kaymayan eski bir botunuz veya işte bileklerinize güveniyorsanız bir e, altı kaymayan spor ayakkabı giyebilirsiniz. Yine boynumuzda bir çakı ve düdük mutlaka taşıyoruz. Düdük haberleşmek için, <clears throat> çakı da işte perlon kesmek için veya gerekirse ipi veya başka malzemeleri kesmek için mutlaka taşıyoruz. Başımızda kaskımız oluyor mutlaka. E, molalarda dahi kaskımızı çıkarmıyoruz ve bu bantını e, kapalı tutuyoruz her zaman. Yine can yeleğimiz var. E, suya girdiğimiz zaman kullandığımız, bu da önemli bir yine teknik malzeme bizim için. Kanyonda ihtiyacımız olan malzemeleri de bu gördüğünüz yüz on litrelik çantalarla taşıyoruz. <clears throat> Tabii ki bunun hepsini doldurmuyoruz. Üçte birini bunun katlıyoruz su girmemesi için. Ee, bunun içinde de işte çadırımızı, e, kaç gün kamp yapacaksak o, o kadarlık ihtiyacımızı, teknik malzemelerimizi, kuru giysilerimizi bunun içinde taşıyoruz.
Çok teşekkür ederiz Yılmaz Başkan.
Rica ederim.